Burası Zanzibar Adası'nın eski şehir merkezi Stone Town. Geçmişi on dokuzuncu yüzyıla kadar dayanıyor. Şivahili mimarisinin özelliklerini taşıyan evlerle, yapılarla dolu. Şivahili mimarisi nasıl oluşmuş? Fars, Hint ve Avrupa unsurlarının eşsiz bir karışımından oluşmuş. Bu nedenle kasaba iki bin yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiş.
Jaws Corner.
Burası da Jaws Corner, yani Jaws köşesi. Zanzibar Adası'nın eski şehir merkezi olan Stone Town'da dört dar sokağın kesiştiği küçük bir avlu var. Adı Jaws köşesi. Jaws, hani şu bildiğimiz köpek balığı Jaws. Jaws köşesi yerel halkın sabah erken saatlerinde bir fincan siyah Zanzibar kahvesi eşliğinde sohbet etmek için toplandığı eşsiz bir meydan. Yerel halkın ve Arapların mırra dediği bir bardak kahveyi alın ve halkın hikayelerini dinleyin. Yerel halkın dilinde buranın adı Soko Muhogo. Jaws köşesi yaşlı bir Zanzibarlının buraya bir kahve tezgahı açmasıyla ortaya çıkmış. Yerel halkın ve turistlerin sabahın erken saatlerinden gecenin geç saatlerine kadar buluşma noktası haline gelmiş. Peki buraya neden Jaws köşesi denilmiş? Çok söylenti var ama en çok rağbet göreni şu. Eskiden avlanan köpek balıkları bu meydanda satılırmış. Zanzibarlı ressamlardan birisi boş duvara köpek balığı resmi yapınca önce turistler sonra yerel halk buraya Jaws köşesi demeye başlamışlar. Köpek balığı resmi her yıl değişiyormuş.
Ngoja, ah, hapana, nikikunja samaki ndio maana nikakwambia naweka sehemu fulani. Basi ngoja ngoja nikutengenezee fresh. Natafuta sapota tu kidogo, sio na wasiwasi. Yaani nisikere wako. Ah, bwana. Babu ni shakate? Haya, okay.
Videonun ilerleyen dakikalarında balık satıcısına tekrar döneceğiz.
Natoa kila kitu.
Meydanda böyle manzaralar da var. Biz de her fırsatta meydanda vakit geçiriyoruz.
This mırra or not? Mırra, ha?
Do you want?
This coffee, ha? Not tea.
Mm, local coffee. Coffee. Coffee.
Okay, one enough. One. Yes. We try first coffee.
Ile ya shimia.
Ha.
İşte meşhur Zanzibar kahvesi.
Mırra gibi bir şey. Yanında da bunu yiyorlar. What is this?
This is biting sweet one, sweet, sweet.
Okay.
We call kisheti sweet.
Yanında da bu. Okay, try. Like a sugar.
Biz de her boş vaktimizde buraya gelip vaktimizi burada geçirdik. Kahve küçük bir kömür sobası üzerinde iki paslanmaz çelik su ısıtıcı ile demleniyor. Küçük, kulpsuz porselen fincanlarda içiliyor.
Jaws Corner. Oh! What? Like a sugar? Good. Hmm.
İçtiğimiz mırra değil, siyah Zanzibar kahvesi. Aylin kurabiyeyi beğeniyor. Şeker gibi diyor. Kahvemizi yudumlarken arkamıza yaslanıyoruz ve avluda hareket eden yayaların, bisikletlerin, motosikletlerin bitmek bilmeyen akışını izliyoruz. Yerel halk bir koşuşturma içinde. Zanzibarlılar meydanın kenarına oturup her konudan sohbetler ediyorlar.
What do you do?
Enjoy eating mango. I eat every day.
Okay. Evet, dün zencefil çayı içmiştik ama bugün ne var? What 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 you have? Only coffee?
Coffee.
This tea or coffee?
Mm.
This this coffee.
Coffee, coffee.
Okay, two. No, no, no. No, Irene. Coffee? After? No, no ginger. Huh? Okay. One coffee.
Kabla kas, kaka, kaka yupo.
Okay. This, huh? Okay. I will come. Jaws Corner'a geldikçe ya çay içiyoruz ya kahve ya zencefil. Ama bu sefer sadece kahve var. Only coffee now.
Mm-hmm.
Maybe I will buy pineapple. Ah.
You can eat this also. Sweet.
Okay.
Sweet little. It's okay.
Hmm.
Bu yediğimiz young mango, yani olgunlaşmamış ekşi mango.
Bizim eriği yediğimiz gibi yiyorlar bunlar orada. Peki. Ekşi. Yoruldukça oturup bir şeyler yiyoruz, bir şeyler içiyoruz. Burası Jaws Corner. Önceki geldiğimde karşıdaki soldaki yerde şey vardı, televizyon vardı. Ve gecenin saat birine ikisine kadar insanlar burada oturup muhabbet ediyor, televizyon seyrediyordu.
Televizyon pandemi nedeniyle kaldırılmış.
Akanaye kwa maji. Nyumbani.
That's good. Yes, very nice. Oh, oh, oh. Okay, go, huh?
What is the name? Name?
Kireja.
Graja.
Yeah, Kireja.
Şimdi buradan e, şey aldık. Graja. Buradan çay aldık. Zencefil çayı. Very nice, huh? Ve zencefil çayını bu bizim kurabiye ile yiyeceğiz. Yani kurabiye gibi bir şeyle yiyeceğiz. Burası Jaws Corner. Zanzibar'dayız. Karşıdan aldık çayı. Oturduk. Bu güzelim Zanzibar kapısının önünde şimdi çayımızı içeceğiz.
Cafe olsun.
Yes. Hmm. Baharat adasında zencefil çayı. İnanın kokusu zengin. Her şeyi, keskinliği, her şeyi Türkiye'dekinden farklı. Jaws Corner akşamları hakikaten cıvıl cıvıl. Biz genelde ne yapıyoruz? Akşam Forodhani Garden'da akşam yemeğimizi yedikten sonra orada meyvemizi yiyoruz. Biraz dolaştıktan sonra Zanzibar sokaklarına akşam geliyoruz. Gece ilerleyen saatlerde on bir on iki gibi, isterseniz ikide de gelin. Oturuyoruz burada. Bir kahve, bir çay ya da bir bitki çayı içiyoruz. Sonra otelimize gidiyoruz. Hmm. Yer değiştirdik. Burası boşalınca hemen buraya geldik. Burası tam böyle şey. Ha, karnın acıktığı zaman ahtapot yiyebilirsin. Olmadı içecek alırsın, içecek içersin ama burada hoş vakit geçirirsin. Hey, we take again, huh? And then give me the one, one, one.
Good one, give me.
Kasha,
This, this good, this. Oh.
kashata.
Very nice. Oh.
Yeah.
Kaşata.
Kasara.
Kashata njugu.
Vallahi bunu aldık. Şu kurabiyemizi aldık. İki de çay aldık. Ama çay dediğim masala çay, sütlü.
Yeah. Yeah. Yes.
İçinde birçok şey var. We sit ve we sit.
This area.
Hı?
Have a seat. Have a seat.
No problem.
No, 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 come. Come that area. For this area.
Yeah.
Aa,
Ah, poa. Baadaye.
burası Jaws Corner. Jaws Corner'a her zaman geliyoruz. Ya kahvemizi ya zencefil, zencefil çayımızı ya da masala çayımızı içiyoruz.
Come on.
Çayı içerken manzaramız bu.
Come on, be careful because.
Bütün yorgunluğumuz gidiyor gerçekten ya. Keşke yakın olsa da her akşam gelip içsek. Herkes Paris'e gider akşam yemeğine. Biz de buraya çay içmeye gelsek. Hmm.
Naomba tishu japokuwa tishu kidogo.
Bir tane daha almaya gidiyorum. <coughs> Hakikaten kaç bardak içerim doyarım bilmiyorum.
How are you, my bro?
Yes, very nice. Okay, I ask. Okay. Okay. Oh.
Bet, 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 bet.
<laughs>
Bet kidogo. Ah.
Okay. Tazeledik. Okay. I will.
Evet. First time I see. İlk defa <clears throat> Jaws Corner'ı bu kadar sakin görüyorum bu saatte. Saat on buçuk. Normalde gece ikiye kadar hareketli olur. Satıcılar, çay satıcıları, yiyecek içecek satıcıları. Ama ilk defa Jaws Corner'ı bu kadar sakin ve sessiz görüyorum. Aynen, bak bak bak.
Mm, we exchange money for collection, yes.
Paraları sayıyor. <laughs> Koleksiyon için, evet, koleksiyon için para bozdurduk şeyde, bakkalda.
Mm.
Aylin onlara bakıyor. Ücretsiz Wi-Fi ve lütfen diyor uluslararası arama yap diyor. Ama gördüğünüz gibi arama yapabilmek için bayağı bir tırmanmanız lazım.
Can I make a call?
Okay, try, try. I climb, <laughs> climb and call.
I won't make a call.
<laughs> But for me easy. <laughs> For me easy. Look, I can do like this.
<laughs>
Okay, we back, huh?